Sumud Filosu İsrail'e rağmen on sekiz yıllık ablukayı delip dünyaya cesaret verdi. İtalya'dan on bir gemi yola çıktı. Çok daha büyük filolar için de hazırlık başladı. İsrail'in Gazze'ye insani yardım taşıyan Küresel Sumud Filosu'na baskın yapmasını Türkiye Gazetesi'nden Yılmaz Bilgen'e değerlendiren uzmanlar, Sumud başarılı oldu, Gazze'ye yeni filolar yola çıkacak dedi. Tarihi kararlılık, vicdan seferleri amacına ulaştı. İsrail farklı ülkelerden çıkan gemilere uluslararası sularda el koydu. Küresel Sumud Filosu aktivisti hukukçu Gülden Sönmez, ablukanın kırıldığını ve Akdeniz'de açılan gedikten akın akın Gazze'ye yeni seferlerin başladığını söyledi. Sumud Misyonu'nun Türkiye sorumlusu Doktor Hüseyin Durmaz, düzenlenen seferle evrensel vicdan İsrail mitini aciz bıraktı. İsrail'i var eden her türlü siyasi, askeri, ekonomik desteği veren batılı devletlerin halkı Akdeniz'de kendi hükümetlerinin verdiği silahlarla acı bir biçimde yüzleşti dedi. Organizasyonun hukuk birimi yöneticilerinden avukat Abdurrahman Özdemir, bugünden itibaren işgal rejimi kırk yedi ülkeden onlarca kişinin açtığı davalarla boğuşmak zorunda kalacak dedi. Tam on sekiz yıldır insanlık dışı abluka altında inleyen Gazze karasularına İsrail'in bütün haydutluğuna rağmen iki geminin girdiğini söyleyen Sumud aktivisti hukukçu Gülden Sönmez, Mikeno gemimiz Gazze'yi selamladı. O derme çatma tekneler benzersiz bir destan yazdı. Gemilere çıkan askerler kamera çekim alanlarından çıktıkları anda şiddete, hakarete ve tacize başladı. Gazze bizi bir araya getirmişti ve o zorlu yolculuğun ardından İsrail ablukası kırıldı. İnsanlığın vicdanı kararlılık kazandı. Ben birkaç gün önce Morgano gemisinde rahatsızlandım ve devam edemedim. Şu an yanlarında olmak isterdim. Son dakikaya kadar gemideki arkadaşlarla konuştum. Hiç kimse korkmadı, panik olmadı. Bilakis Siyonist katillerin korku içerisinde olduklarını söylediler. Gecenin ilk saatlerinde başlattıkları gasp ertesi gün ortasına dek sürdü. Rezil oldular. O küçücük teknelerdeki çılgın kaptanlar İsrail ordusuyla dalga geçti dedi. Avukat Gülden Sönmez, İsrail'in mavi kubbesini de yıktık. Her yerden yeni filolar akın akın Gazze'ye gidiyor. Daha da fazlası gelecek. Açılan bu gedik Gazze'nin kurtuluşu olacak. Sumud başardı ve hepimiz işgalcilerin denizden açılan bu koridoru kapatmasına izin vermemeliyiz. Akdeniz'de kırk yeni tekne daha organize oldu ve yola çıktı. Ayrıca aralarında vicdan gemisinin de yer aldığı on bir büyük gemi de demir aldı. Birleşmiş Milletler'de olanları gördük. Dünyada İsrail'e tepki zirve noktasında. Bu darbeyle tamamen sersemlediler. Şimdi indirici darbeyi vurma zamanı ifadelerini kullandı. Sumud Misyonu hukuk sorumlularından avukat Abdurrahman Özdemir, İsrail'e şimdi çok daha zorlu bir sürecin beklediğini iletti. İmkansız denilen bir şeyin aslında hiç de öyle olmadığını Sumud ispat etti diyen Sumud Filosu Türkiye sorumlusu Doktor Hüseyin Durmaz, olayın en çarpıcı yanı İsrail namlularının kendisine var eden ve tüm gücüyle destekleyen devletlerin vatandaşlarına dönmesi oldu. Siyonist acımasızlığıyla çok net bir biçimde yüzleştiler. Elbette o gemilere insanlığın ortak merhametini temsil eden duyarlı kişiler bindi. Ancak bu örnek bize İsrail olayında halk ve hükümetler arasında uçurumun nedenli derin olduğunu gösterdi diye konuştu.